Ah hababam, ah hababam, hapı yuttu ah hababam, ah hababam, ah hababam, hapı yuttu ah hababam, au, au, au.
Çık dışarıya, ne yapıyorsun orada?
Bana bak güdük! Bırak bu Kel Mahmut numaralarını! Çıkarsam ananı...
Efendi! Efendi dışarı çık! Helada sigara içmek yasak demedim mi?
Bana bak güdük! Bırak bu Kel Mahmut numaralarını! Kimi kazıklıyorsun oğlum? Ulan güdük kaşındın! <gasps> Mahmut Hoca! Ulan güdük! <gasps> Mahmut Hoca!
Sen söyle bakayım Akdeniz bölgesinin nehirleri.
Akdeniz'in nehirleri denize akar hocam. Akdeniz, Akdeniz, gelen düşman değil biziz. Akdeniz'in en kuvvetli takımı Adana Spor'dur hocam.
Sen anlat bakalım Akdeniz bölgesinin nehirlerini.
Akdeniz'in nehirleri denize dökülür hocam. Akdeniz, Akdeniz, gelen düşman değil biziz. Akdeniz bölgesinin en kuvvetli takımı Adana Spor'dur hocam.
Terbiyesiz herif! Burası meyhane mi? Otur!
Beter
Terbiyesiz! Otur! Beter ol eşşoğlu eşek!
Seni inek seni! Geçirme! Senin ananı tamam mı?
Seni inek seni, geçirme!
Senin ananı!
Kimse kıpırdamasın. Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, başla!
Semra Hanım, sakın gözünüzü benden ayırmayın, kıpırdama! Sağa bakmak yok, sola bakmak yok, yukarı bakmak yok, aşağı bakmak yok, yana bakmak yok!
Dur bak! Ben de Şaban.
Ne oluyor?
Bir şey değil canım. Bana şey demek istiyorlar da...
Ne demek istiyorlar?
İnek.
Estağfurullah.
Ben de Şaban.
Ne oluyor?
Bir şey değil canım. Bu eşşoğlu eşekler bana şey demek istiyor.
Ne demek istiyorlar?
İnek.
Şimdi fizik kondisyonunuzu bir görelim.
Neyimizi görmek istiyor?
Kondisyon.
O?
İneklerde bulunmaz, onun için sen rahatsın.
Şimdi fizik kondisyonunuza bir bakalım.
Neyimize bakmak istiyor?
Kondisyon mu?
İneklerde olmadığı için sen telaşlanma.
Ee, Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Ne diyor bu?
E, Şaban yalan söylemez müdür bey, ben yakmadım diyorsa yakmamıştır.
Evet.
Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım müdür bey.
Şaban yalan söylemez müdür bey.
Evet.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Bu ne güdükçü?
Kolonya? Bol bol sür de sevgilin seni güzel görsün. Güzel kok, güzel.
Ulan bu mürekkep be! Ulan güdük ben senin ananı, avradını, eşol eş...